Herkese günaydın. Yeni bir günden selamlar size. İskenderun'dan sesleniyoruz. Dün akşam geldik buraya. Şimdi de sabah erkenden hazırlandık. Samandağ'ına gidiyoruz. Orada akrabalarımız var. Hep beraber kayınvalidem, yengem, eşim, ben. Samandağ'ına gidiyoruz. Giderken size yol manzaraları da çekerim inşallah. Ben ilk kez Samandağ'a gidiyorum. Galiba hemen hemen herkes ilk kez Samandağ'ına gidiyor. Hadi bakalım. Orada görüşürüz.
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time. Let's go. All sing your high line with the roller coaster of life. Yeah. It's time to all choose your timeline on the roller coaster of life. Oh, you seem to easily forget how to place your bet. When everyday life gets you down, you gotta steal the crown. Got to own it. Don't bitch and moan about it, please. God forbid you scrape your knees, and it's nothing to sneeze at. Oh, I've told you over and over again. You gotta get both hands around it and make your own plans. Roller coaster, it's taking over, it's about time. Oh, oh, sing your high line on the roller coaster of life. You've got to all choose your timeline with the roller coaster of life. Roller coaster. I want to go down the rabbit hole.
Down the rabbit hole of life.
Mezarlığa geldik şimdi. Annemle babamın yanına gidiyorum. Burası buz gibi. Hatta hafiften de yağmur çiseliyor vallahi. İşte oradalar. O gördüğünüz mezar babam, arkasında da annem.
<laughs> Biraz zorlu olaraktan Samandağ'ına geldik. Saçıma başıma bakar mısınız? <laughs> Ne hale geldi? Bugün hava kapalı. Hatta Belen'de yağmur yağıyordu. Az da olsa. Samandağ'ına geldik. Evin önündeyiz. Şimdi çıkalım. Sabah kahvaltısına geldik. Kalmayacağımız için daha uzun zaman geçirelim de. Hangi apartman? Evet, biz Samandağ'ındayız. Şimdi sabah kahvaltısını da burada yapacağız. Bugün gün boyu buradayız. Bakın masanın güzelliğine neler neler hazırlamışlar. Ellerine kollarına sağlık vallahi. Geliyoruz deyince bir sürü hazırlık yapmışlar. Bizde böyle arkadaşlar güzel sofralar kurulur tabii ki. Şuradaki manzaraya bakın. Vallahi benim istediğim, aslında ben bundan istiyordum. Ama başka süpürge aldık. Bu çok daha iyi. Bununla uğraşmıyorsunuz. Hemen tık giriyor oraya. Bütün tozun toprağını, şu üstündeki iki tane kutusu var. Onlara boşaltıyor. Tekrardan çalışmaya hazır bir şekilde geliyor.
Çok kullanışlı.
Bence de. Ben bunları görüyordum. Bunlardan çok istiyordum. Ama öbürü de iyi ya. Ne yapalım? <laughs> Hadi bakalım. Birazdan sofraya oturuyoruz. Evet. Harika bir kahvaltıyı bitirdik arkadaşlar. Ellerine kollarına sağlık. Şimdi de şöyle güzel bir sunumla kahve içeceğiz. Tepsilerin güzelliği, sunumların güzelliğine bakar mısınız? Her şeyini ayarladı buraya. Bakın fincanları, kahve yanı bardakları. Hele şu köşesine bayıldım. Burada da yağ şişeleri var. İşte baharatlıkları var. Gerçekten de çok güzel mutfağı da şahane.
Yok, yine çekmesin.
Evet bakın şöyle size göstereyim. Benim en sevdiğim mutfak dolaplarından kırmızılı, beyazlı ve siyahlı mutfak dolaplarını çok seviyorum ben. Çok güzel duruyor bence bir mutfakta. Şöyle size de daha detaylı göstermek istiyorum. Bakın.
Ben de kahve hazırladım. Hoş gelmişler misafirlerim.
Hoş bulduk.
Kahvenizi nasıl alırsınız canım? Orta şekerli mi, sade mi?
Genelde orta içiyoruz hepimiz galiba.
Tamam. Kahveyi o şekilde hazırladım.
Şöyle kahvesi de burada bakın.
Yemen kahvesi kullanıyorum.
Hemen makinasını ayarladı.
Çok güzel.
Bundan ben de alayım. Bak mis gibi koktu.
Samandağ'da genelde koyu kahve içiyorlar ama ben çok fazla alışmadığım için bu kahveyi tercih ediyorum.
Değil mi? Çok rengi güzel görünüyor.
Misafirlerime de bunları kullanıyorum.
Ben beğendim.
Tadı da çok güzel.
Sen bunu nereden aldın?
Şimdi açtım paketini.
Ben de alayım kız bundan.
Bu bana Osmaniye'den hediye geldi.
He.
Çok güzelmiş ama bulursam ben de alayım, dur ondan. Çok severim ben.
Aynen.
Ben koyu kahveyi ben de içemiyorum. Gerçekten çok acı geliyor yani. İskenderun'da, Mersin'de bile öyle içiyorlar. Alıştılar. Ama ben içemiyorum maalesef. Hadi kahvemizi yapalım.
Tamam.
Evet, şimdi kahve yapımına başladık.
Hemen arıtmadan alıyorum böyle. 2.
En güzeli, ben de arıtmadan kullanıyorum.
3. Benim bu kahve makinesi 4 fincan alıyor. 5.'yi de alıyor ama ben taşmasın diye.
Yok, taşar o zaman. Aynen. Ben de öyle yapıyorum. Kayınvalidem, eşim, Hatice'nin eşi de.
Teyzem gelmiş, dayımın hanımı gelmiş bana.
Evet, yengemi de getirdik.
Çok sevindim.
Sürpriz oldu.
Depremden sonra böyle kalabalık misafirleri özlemişiz.
Bilmiyorlardı. Değil mi? Daha tatlı oluyor.
Evet.
Kalabalık bir yere gitmek daha güzel oluyor aslında.
Böyle kahve makinemi de hazırladım. Şimdi 5 dakikaya kahvemiz hazır olur.
Aynen. Senin bu köşe de güzelmiş. Tam böyle şey yapmalık. Kahve köşesi yapmalık işte.
Aynen.
Çok güzelmiş.
Aslında benim farklı düşüncelerim var da şu kısma kahve için böyle.
Şey mi? Şöyle göz göz dolap gibi oluyor. Fincanlarını koyuyorsun.
Aynen. Bir de böyle şeyler var.
Kahve yanı.
Aparatlar var.
Ha. Kahve yanı sunumlar falan.
Kahve molası falan sunumları.
Aynen. Şuraya da şey alırsın. Yazı var ya. Bir kahve yazıyor.
Evet. Evet. Bir kahve.
Onlardan al.
Aynen. Düşünüyorum.
Güzel olur. Hem bir de senin bu arka alınlık diyorlar buraya.
Bir de benim mutfağım L şeklinde olduğu için bayağı bir geniş.
Beyaz olduğu için güzel görünür. Tabii tezgahın bayağı var.
Tezgahım bayağı güzel yani. Geniş. Yemek yapması falan böyle bir servis tabağını hazırlarken falan iyi oluyor.
Aynen. Derli toplu maşallah mutfağı da. O süs çok güzel durur. Bak beyaz ya senin şey.
Evet.
Gayet güzel olur.
Şöyle bardak.
Hmm. Evet, şimdi kahvemiz pişti.
Kahveler bol köpüklü oldu.
Oh, mis gibi.
Güzel koktu ama.
Vallahi.
Paketi çünkü size yeni açtım canım.
Ay, Allah razı olsun.
Afiyet olsun. Ne demek?
Kahve taze olduğu zaman inşallah inşallah.
Her zaman buyurun gelin. Her zaman.
Yolu öğrendik. <laughs> Artık yolu öğrendik.
Evet, yolu öğrendiniz. Biraz uzak ama olsun.
Vallahi gezme oldu mu bana çok da şey gelmiyor.
Yani 3 saat sürüyor.
Uzaklığı hiç sıkıntı etmiyorum ben.
Ya ben direkt koymak istemiyorum çünkü biraz köpüğünü hafif böyle almak istiyorum.
Yıllardır derim Samandağ Samandağ diye bak.
Evet, ne zamandır?
Senin buraya gelmen bizim de gelmemize sebepmiş.
İyi oldu bak kalabalık. Annem denk geldi, teyzem, Sultan yengem, hepiniz.
Aynen.
Sena burada. Yani iyi oldu.
Hatice teyzem de diyordu ne zaman?
Bizim aklımızdan geçiyordu onu da hani.
Her aradığında, her aradığında işte benim gelesim var Samandağ'ına. Benim gelesim var falan <laughs> dedi. Ben dedim vallahi Ahmet abi herhalde teyzemi de getirecek.
Biz ne zamandır diyorduk zaten gidersek onu da götürelim diye.
Onlara şimdi hemen kahvem 4 kişilik aldığı için tekrardan yapacağım.
Aynen. Şey yapalım o zaman, o pişenleri götürelim biz bir yanda.
Evet, böyle koyayım ben.
Soğumasın.
Aynen Sena'yla siz taşıyın, ben diğerlerini yapayım.
Onlar da peşine yetişir zaten.
Çabuk oluyor zaten hemen.
Bu kahve makinesinin bu özelliğini de çok seviyorum. Yani cezvedeki gibi hem koysan da soğumuyor hem de çabucak oluveriyor.
Soğutmuyor. Evet.
Diğer postada arkasına yetişiveriyor.
Hı hı.
Bir de daha köpüklü yapıyor.
Aynen. Ya cezve ile ben uğraşmayı sevmiyorum. Ya artık eskide kalmış onlar. Şimdi her şeyin teknolojisi var. Ne gerek var?
Teknolojiyi kullanacaksın. Hadi bakalım götürelim.
Yani varsa kullanacaksın yani.
Eline sağlık.
Afiyet olsun canım benim.
Kahvemi aldım, gidiyorum. Kahvelerimizin pişenlerini götürdük. Bu kısmı size göstermek istiyorum. Mutfakta böyle oturma odası gibi bir alanı var. Buraya da iki çekyatını koymuş. Televizyonu var burada zaten.
Aslında canım benim bunun berjerleri de vardı. Biraz büyüktü.
He.
O yüzden sığmadığı için zaten bunlar bana depremden bir hafta önce gelmişti bu kanepeleri.
Hı hı.
Depremde işte çıkarttıktan sonra kayınvalideme götürdüm. Sonra buraya geçtiğimizde berjerleri yani sığdıramadık. Çünkü burası aynen çok dar oluyor.
Şey olur ya, kaba olur.
Şey yaptık biz de. Geri aldığımız yere söyledik.
He.
Berjerlerimi gelip aldılar. Hiç kullanmamıştım zaten.
Ha, iade ettin yani.
Aynen iade ettim.
Daha iyi olmuş.
Aynen sağ olsun.
Burada zaten iki tane çekyat tarzı koltuk oldu mu yetiyor.
Aynen o da zaten biliyor.
Hani
Depremden işte bir hafta önce falan gelmişti. Daha hiç kullanmak nasip olmadı eşyalarımı, mobilyalarımı. Allah'a şükür yani kurtardım eşyalarımı. Sapasağlam çıkardım.
çok şükür.
Sonra tabii ki yani bu şekilde değildi. Tozun içindeydi.
Yani haliyle.
Ondan sonra evimi su bastığı için hep berjerlerim yarıya kadar ıslanmıştı, çamur olmuştu.
Oo.
Biz bunların hepsini temizlettik. Koltuk yıkamacıyı çağırdık.
Anca zaten.
Tertemiz, aynen tertemiz bir şekilde bana teslim etti yani sağ olsun.
Biz evinin şeklini de çok beğendik. Şurada da balkonu var. Şuradan böyle balkona çıkılıyor. Biraz rüzgar olduğu için şimdi çıkmayayım. Mikrofona rüzgar sesi çok şey yapıyor.
Yankı yapıyor. Ama aynı benim eski evin sistemi gibi bak senin burası da.
Evet.
Mutfak alanım orada, oturma alanım burada. Yani kimse olmadığı zaman günlük yaşamda burada oturursun rahat rahat, mis gibi.
Yani biz şöyle diğer tarafta yani kalabalık gelen misafirlerimi ağırlıyorum.
Salonda bizim kahvaltı yaptığımız yer.
Burada günlük yani eşim ve çocuklarla hemen böyle buraya bir masamızı çekiyoruz.
Aynen aynen.
Orta masayı ben diğer tarafa aldım. Orta beyaz bir masa var.
He. Onun üstünde.
Diğer tarafta da gösteririm zaten. Onun üzerinde bu şekilde biz kahvemizi, çayımızı işte televizyonumuza bakarak.
Aynen. En azından
Burası bizim yani günlük kullanma.
aynen orası da temiz kalır. Bir misafirin geldim hemen direkt oraya alırsın.
Aynen. Evet.
Allah Allah ağız tadıyla oturmayı nasip etsin.
Amin.
Gerçekten çok güzel.
Teşekkür ederim. Bak sen bunları gördün mü? Portakal Çiçeği Festivali'ne gitmiştim.
Ha, bu sene gittiğinizde.
Evet.
Aa evet. Senin dolabın da şey mi? Aa, buzluk alt kısımda mı?
Evet.
Ha, ama maşallah bayağı bir geniş.
Buzluk alt kısımda. Hı hı.
Yani bunda
Side'ye gittiğimizdeki şeyleri de aldım magnet. Onları da yapıştırdım ama bir tanesi rüzgardan düşmüş.
değil mi? Bak bu Side'ye gittiğinde almış işte.
Evet.
Bu yaz gittiniz değil mi?
Antalya'ya evet.
Bu yaz tatile gittiler.
Askeri kampa gitmiştik.
Aynen. Bizden önce gittiler geldiler.
Size gelmeden önce işte Portakal Çiçeği Festivali'ne gittim.
Aynen.
Ondan sonra size geldik. Aradan işte 2 ay sonra da Antalya Side'ye gittik tatile.
Bayramdan sonra da tatile gittiler.
Evet. Hı hı.
Vallahi tatil şart arkadaşlar.
Evet.
Dolabının genişliği ama benim çok hoşuma gitti. Bana da böyle geniş bir dolap lazım vallahi. Bakın şöyle göstereyim. Ney markası bunun?
Profilo.
Profiloymuş. Kaç yıl oldu alalı sen bunu?
Depremden önce aldım işte ben bütün beyaz eşyalarımı ve mobilyalarımı depremden önce almıştım.
Memnun musun peki?
Aynen memnunum yani.
İyi. Bana da bir fikir olsun <laughs> şimdi değiştirirsem yarın bir gün.
Aynen almak isteyenlere.
Bana da bir fikir olsun. Hani ben şeyden memnun kalır mıyım diye düşünüyorum. Altta dondurucusu, üstte diğer kısımlar, ondan memnun kalır mıyım diye düşünüyorum.
Ya şimdi şöyle benim sandıklı difrizim olduğu için ben buraya da yani çekmeceli iki çekmecesi var.
Hmm. Ha çekmece varsa tamam.
Dört biri uzun olarak geliyor. İkisi de çekmeceli. Hazneli yani.
Anladım.
Kullanabiliyorsun canım.
Olur, öyle de olabilir yani. Gerçi benimki de Mersin'e taşınmadan önce almıştım. Allah güle güle kullandırsın. Gayet güzel valla.
Amin. Sağ olasın canım. Çok şükür evimize geçtik artık.
Geniş bir şey. Bu kimin sınıfı?
Bu da Utku'nun ana sınıfında.
Ha, <laughs> bak.
Şurada benim oğlum.
Ay maşallah maşallah. Çocukların da böyle hatırası olması çok güzel oluyor.
Evet, şimdi
Misafirlerime lahmacun içi hazırlıyorum. Soğanını, biberini, domatesini hepsini robottan çektik. Şimdi yengem de maydanozunu doğradı. İçerisine sarımsağını koyduk. Salçasını koyduk. Şimdi ben bunu güzelce karıştıracağım, yoğuracağım. Baharatlarını da ilave ettik. Karabiber, pul biber ve tuz. Lahmacunun
mis gibi koktu. Hepsi birleşince güzel kokuyor.
malzemesi, evet.
Sağ olsun biz geleceğiz diye hazırlığını yapmış. Akşam yemeğini bile ayarlamış. Her şeyini çıkarmıştı. Şimdi erkenden de dedi onları yapalım.
Yanına salatasını. Bunu içini hazırlayıp fırına vereceğim.
Aynen.
Sıra alacağım fırından. O yüzden erken yapıyorum lahmacunu.
İyi olur. En azından akşam yemeği kaygın olmaz en az.
Evet.
O da biz ev hanımlarının en büyük kaygısı zaten.
Yok, genelde lahmacunu burada biraz şey oluyor.
Ay.
Çok fazla tükettikleri için hep fırın yemekleri seviyorlar teyze.
Hmm.
O yüzden
Ama
Lüks oluyor.
aynen bunu yani sırasını 1-2 saat öncesinden 3 saat öncesinden alıyoruz.
almak lazım, evet.
Ona göre çıkarıyor mesela bize.
Tabii.
Sen saat kaçta dersen ona göre hazırlayacak.
Aynen. Şimdi mesela bana diyor fırıncı, abla diyor sen 2 saat 3 saat önce getir. Ona göre sıraya koyuyor. Şimdi burada şey yapıyorlar.
Hmm.
Biberli ekmek, katıklı ekmek çok yaptıkları için lahmacuna sıra çok geç geliyor.
He.
Az önce bir tane yol kenarında şey gördük. Bu eski usul tandır ekmeği yapılır ya.
Ne? Evet. Hı hı.
Kadınlar böyle ekmeği şeye yayıyor, o bezine. Hemen vuruyor, bir yandan da çıkartıyordu.
Anne, sen bir elinle böyle tutsan bunu koysam ya da ben şey mi yapayım?
Sultan sen dur kız.
Tamam tamam neyse.
Ha, tamam ayarladı.
Gelme Sultan yenge, tamam ben tamam, koyduk.
Yapar yapar, maşallah var. Şimdi birazdan çıkacağız değil mi?
Evet.
Biraz dolaşacağız. Burada gezilecek bir iki yer var dediler. Oraya gidelim dediler.
Hemen fırına bırakalım bunu.
Yemeğimizi aynen.
Ayarlayalım. Sonra burada gezilecek yerlerimiz var. Misafirlerimizi oraya götüreceğim. Zeytinyağı koyacağım ben.
Nerede? Yakındaysa ben vereyim. Bu mu?
Burada. Evet.
Ağzını açayım mı öyle mi vereyim?
Ay, şöyle ben koyarım.
Hı.
Hiç düşünden bu zamandan hiç akılda
Değil mi? Size de sürpriz oldu. Annemin de haberi yoktu.
He?
Biz gelince söyledik.
Tabii yoktu. He?
Şimdi ben teyzemin geleceğini biliyordum. Sultan yenge acaba dedim, Sultan yengeme söylerler mi? Annemle de şimdi akşamleyin konuşuyoruz. Ay dedim inşallah Sultan yengeme de söylerler, getirirler. Bir baktım Sultan yengemi de gördüm. Nasıl sevindim.
Ben şey diyecektim aslında. Biz çıkalım, sen arkadan gel, <laughs> seni sonra görsünler. Sürpriz olsun.
Hı.
Anne sen bunun bir şeyine bak, yağına.
Heh.
Salçasına falan eğer azsa ona göre şey yapalım.
Geri kapatayım şunu.
Bence o yeter.
Yeter değil mi teyze? Sen gördün.
Evet.
<laughs> Gene de annem şey yapsın. Anne nasıl kıvamı?
Bir bak teyze.
Şöyle.
Et de yağlı.
Etim de yağlı aynı.
Aynen. Onun yağı da şey olduğu zaman daha çok yağlı olur o zaman.
Yeter yeter yeter.
Tuzuna falan bakmadım ama bir elimle şöyle bir bakacağım.
Koymayacağız mı?
Az çok göz kararı bilirsin ya.
Eğer aynen göz kararı yaptık ama
He.
Oh mis gibi oldu vallahi bakın.
gene de bu şekilde.
Koca bir leğen oldu maşallah.
Allah'ım ağız tadıyla yemeği nasip etsin misafirlerine.
Amin inşallah. İnşallah. Şöyle çekelim. Bizde lahmacun içi hazırlamak önemlidir.
Azıcık tuzuna bakın bakayım.
Tamam.